En iyi on listesine hoş geldin. En çok takipçisi olan on sosyal medya hesabı. Instagram, altı yüz doksan dört milyon takipçi. Kendi platformunun tahtında oturan Instagram, trendlerin ve topluluğun nabzını tutarak zirvedeki yerini koruyor. Cristiano Ronaldo, altı yüz altmış iki milyon takipçi. Futbolun yaşayan efsanesi, küresel bir ikon olarak kariyerinden aile hayatına kadar her paylaşımıyla en çok takip edilen insan. Lionel Messi, beş yüz kırk bir milyon takipçi. Saha içi büyüsü ve mütevazı duruşuyla milyonların kalbini fetheden Messi, sosyal medyada da Ronaldo'nun en yakın rakibi. Selena Gomez, dört yüz yirmi dokuz milyon takipçi. Şarkıcı, oyuncu ve yapımcı kimliğinin yanı sıra samimi sosyal medya varlığıyla kitleleri etkilemeye devam ediyor. Kylie Jenner, üç yüz doksan dokuz milyon takipçi. Kozmetik İmparatorluğu'nun kraliçesi, moda ve güzellik dünyasındaki devasa etkisiyle listenin vazgeçilmezlerinden. Dwayne Johnson, üç yüz doksan yedi milyon takipçi. The Rock lakaplı World Wrestling Entertainment efsanesi ve Hollywood yıldızı, motivasyon dolu paylaşımları ve neşeli enerjisiyle takipçi ordusunu büyütüyor. Ariana Grande, üç yüz seksen milyon takipçi. Pop müziğin güçlü sesi, sahne enerjisi ve hayranlarıyla kurduğu sıcak bağ sayesinde listenin üst sıralarında yer alıyor. Kim Kardashian, üç yüz altmış dört milyon takipçi. Reality T V'nin kraliçesi, moda, güzellik ve popüler kültürdeki sarsılmaz etkisiyle hala sosyal medyanın en güçlü isimlerinden. Beyoncé, üç yüz on beş milyon takipçi. Queen Bey adıyla anılan müzik ve moda ikonu, sanatsal paylaşımları ve güçlü duruşuyla sadık bir hayran kitlesine sahip. Khloe Kardashian, üç yüz on bir milyon takipçi. Kardashian ailesinin öne çıkan üyelerinden Khloe, stil paylaşımları ve reality şovuyla milyonların ilgisini çekerek listenin son sırasına yerleşiyor. Daha fazla içerik için Farzedelim kanalına abone ol.